Alınan tüm kararlardan dolayı öncelikle tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Bolu Valisi Erkan Kılıç, İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı toplantısına katılarak meclis üyeleriyle bir araya geldi.
Üzeyir Ercivan, Mehmet Özkan.
İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı toplantısına katılmak üzere İl Özel İdare Binası'na gelişinde Bolu Valisi Erkan Kılıç'ı İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli ve meclis üyeleri karşıladı. Kılıç, İl Genel Meclisi toplantı salonunda meclis üyeleriyle tek tek selamlaştı.
İl özel idareleri
Vali Kılıç'a ziyaretten ötürü duydukları memnuniyeti dile getiren İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer, uyumlu bir çalışma yürüttüklerini söyledi.
Bugüne kadar alınan tüm kararlardan dolayı öncelikle tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Uyumlu, güzel bir çalışmamız var. Aldığımız kararlar şeffaf ve 5302 sayılı yasa çerçevesinde birlikte değerlendirerek Bolu'nun geleceği ve Bolu'yla alakalı her türlü konuda birlikte karar alıyoruz. Bu anlamda size de teşekkür ediyoruz efendim. Bolu'ya yaptığınız hizmetlerden dolayı birlikte uyumlu güzel bir çalışmamız var. Sayın Valim hoş geldiniz diyorum.
İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer'in konuşmasının akabinde Vali Kılıç, özel idarenin önemli bir kurum ve hizmetlere imza attığını işaret ederek Bolu ile ilgili projelerde birlikte çalışmalar yapacaklarını aktardı, özel idarelerin tarihi geçmişiyle hizmetlerine vurgu yaptı.
İl özel idareleri köklü bir geçmişi olan Osmanlı'dan itibaren kurulmuş olan ve bizim halen de anayasamızda yer alan belediyeler ve köylerle birlikte yerel yönetimler kuruluşu, yerel yönetim kuruluşu bunlardan bir tanesi. Ülkemizde de yerele hizmet verme anlamında çok önemli görevler üstlenmekte. Tarihinden, geçmişten beri gelen çok önemli hizmetlere sürekli imza atmakta olan bir yapı.
Vali Kılıç, bütçe çalışmalarının görüşüleceğini de anımsatarak özel idarenin destek noktasında önemli görevine işaret etti.
Bugün de önümüzdeki yılın herhalde bütçe çalışmaları görüşülecek. Onunla ilgili olarak bu ay içerisinde bir karar verilecek. Bir yerde bizim valiliğin, ilin hangi alanda hangi hizmetlerin verileceği, bununla ilgili olarak hangi kaynakların aktarılacağı noktasında da önemli bir karar merci. Bizler de sizlerin daha önce olduğu gibi bugün de gelecekte de vereceği desteklere her zaman hem ihtiyacımız var hem de vermiş olduğunuz destek bizim için son derece <clears throat> önemli. Bunu da biz her zaman değerli olarak görüyoruz.
Konuşmasının devamında meclis üyelerine de hitap eden Kılıç, Bolu'yu düşünen hizmet anlayışı içinde çalışıldığını kaydetti.
Şimdiye kadar vermiş olduğunuz valiliğimize ve Bolu'ya vermiş olduğunuz hizmetten dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum.
Uyumlu, gayet Bolu'yu düşünen, Bolu'daki vatandaşları düşünen, verimli, vatandaş memnuniyetini ön plana alan bir hizmet anlayışı içerisinde İl Özel İdaremiz çalışıyor.
Vali Kılıç, İl Genel Meclisi üyelerinin gayret içerisinde yaptığı çalışmalardan ötürü de teşekkür etti.
Bir kere planı, çalışma planı, eylem planı olmayan, projesi olmayan bir yönetim anlayışı çağımızda olması mümkün değil. Böyle bir hizmet anlayışı da olmaz. Eğer böyle önünüzde bir plan, bir hedef, bir proje olmazsa günübirlik yaşıyorsunuz anlamı bundan çıkar ve sağlıklı bir yönetim anlayışı da olmaz. Önemli başarıları da yakalaman mümkün olmaz. Sizlerin vereceği bu projelere destekler önemli. Biz ulusal bazda da Ankara düzeyinde de sizlerle beraber de bu projelere ne kadar kaynak getirebiliriz, bunları nasıl yürütebiliriz, bu noktada da beraber çalışacağız.
Vali Kılıç konuşmasından sonra meclis üyelerine teşekkür ederek toplantıdan ayrıldı.
2023 yılı İl Özel İdare Bütçesi önerge talebini Plan Bütçe Komisyonu.